Merhabalar, Osmanlıca Matbu Metin okumalarımıza Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet isimli kitabından devam ediyoruz. İstanbul'da kalmış ve İngiliz direknotlarına, yani harp gemilerine dayanarak halkın başına geçmiş olan e, o güruhu la yeflehun, yani iflah olmayacak güruh, güruh, kesim ne kadar şeytani bir oyun oynadı, oynuyordu. Padişahından, sadrazamından, nazırlarından, muharrirlerinden, yazarlarından başlayarak Şeyhülislamlarına, hakimlerine, mollalarına, hocalarına kadar o ne hayasız, arsız, şerefsiz, haysiyetsiz bir raksı nabekardı. Nabekar dediği hayırsız, işe yaramaz anlamında. Ee, ne hayırsız bir danstı, rakstı. Mukaddesatın hepsine tecavüz ediliyor. Dini istiklal, hakimiyet, şeref, haysiyet hep telvis olunuyor. Yani kirletiliyordu. Ermeniler, Rumlar açıktan açığa Türk namını, Türk namusunu çiğne, çiğniyorlar, çiğniyorlar, çiğniyorlar. Padişah hala da Ermenilere e, sığınıyor. Onlardan istimdat ediyor. Yani onlardan yardım istiyor, istimdat ediyor. Tırnak içinde yazmış. Aziz ve muhterem olan Ermeni nedimlerini. Ha, Ermeni yardımcılarına aziz muhterem dermiş padişah. Nedimlerini her gün sarayında huzu ve huşu ile kabul ederek devlet umurunu, yani devlet işlerini ellerine tevdi ediyor. Yani Ermenilere devlet işlerini veriyor diyor. Düşmanlar sultan saraylarını müsaade ederek, yani sultan saraylarına el koyarak eşyalarını sokaklara atıyorlar. Haremhanelerini, yani harem odalarını yatak odası yapıyorlar. Yine Damat Ferit, o zamanın sadrazamı Damat Ferit, Galatasaray Sultanisi'nde, yani Galatasaray Lisesi'nde iki düşman bozbaşısına hitaben irad ettiği bir nutukta, yani bir söylev vermiş, orada konuşma yapmış. Türk'ün sadakatinden, muhabbetlerinden bahsediyor. Burada lam harfi çıkmamış ama burası e, muhabbetlerinden, yani sevgilerinden, İngilizlere karşı Türklerin sevgisi ve sadakatinden bahsediyor Damat Ferit diyor.
O küçüldükçe, yani damat Ferit küçüldükçe bir tabii tabii olarak büyük bir izzet nefs sahibi olan düşmanların nefreti daha ziyadeleşiyor. O küçüldükçe düşmanların nefreti artıyor diyor. E, rezalet sabıkası devam ediyordu. Dahiliye Nazırı Cemal, İçişleri Bakanı o zamanın Cemal, e, Türklerin sekiz yüz bin Ermeni katlettiklerini söylerken olacak. Burada S harfi çıkmamış ama söylerken padişah da daha gün üç evvel, yani üç gün evvel e, veziri meali semirim, yani vezir, vezirim dediği, bakanım dediği e, diye hitap ettiği adamları sırf İngilizlere hoş görünüp kendi postunu kurtarmak için e, katil, canavar diye tavsif eğiliyordu. Yani daha dün vezirim dediğine İngilizlere iyi gözükmek için katil, canavar diyordu diyor padişah da. Bu rezalet ahenginde bazı muharrirlerimiz, bazı yazarlarımız en yüksek makamdan tutturarak vatanını, namusunu, kanı ve malı ile müdafaa eden Anadolu'yu, yani Kuvayi Milliye'yi artık tahkir ve tezif ediyordu. Yani aşağılıyordu ve hakir görüyordu. Ediyor Yunan muvaffakiyetlerini, Yunanların başarılarını büyük harflerle ve açık bir meserretle neşrediyorlar. Yazarların bir kısmı da neredeyse Yunan galibiyetine seviniyormuş. İngiliz hakimiyeti için defterler açıyorlar. İngiliz faziletleri hakkında mukaffi, yani kafiyeli ve müsecci, bu da kafiye anlamında e, bentler yazıyor, yazılıyor. Yani şiirler yazıyor, yazıyorlarmış. İngilizlerin faziletleri hakkında <laughs> şiirler yazıyorlarmış. Mahkemenin başına insanların asırlardan beri lanetle yad ettiği, lanetle andığı Nemrut, tırnak içinde Nemrud'un ismi ile hitap edilen bir paşa geçiyor. Ha, bu meşhur Nemrut Mustafa Paşa. Evet, bu Osmanlı askeri mahkemelerinde başkanlık yapmış. Kuvayi Milliye'nin önde gelenlerine, Talat Paşa, Enver Paşa, Cemal Paşa'ya idam kararları vermiş. Nemrut Mustafa Paşa diye anılan bir paşa bu. Başına diyor mahkemenin <laughs> onu geçiriyorlar. Bu kafir herif Kafirlere yaratmak, yaranmak olacak bu. Yaranmak için e, yukarıdan aldığı bir emir üzerine Müslümanlara karşı adeta bir av açıyor. Müslümanları avlıyor adeta diyor. Ve etrafına da dehşet saçıyor. Bir taraftan İngilizler, bir taraftan Fransız ve Yunan, Yunanlılar, e, üçüncü taraftan da bu celladın adamları, yani Nemrut Mustafa Paşa'nın adamları, Türkleri sokaklarda, evlerde avlıyorlar, avlıyorlar, avlıyorlar. İngilizler İslam kadınlarının iffetini hetk ederken, iffetini e, zedelerken, e, masumlar sahte kararlarla dar ağaçlarına çekiliyor, asılıyor. Adalet namına padişahın, sadrazamın, Şeyhülislam'ın tasvip ve teşvik ile şekavet, e, bapan ve adalet mefhumuna bile lanet okutan Nemrut, yani Nemrut Mustafa Paşa'yı anlatıyor. Nemrut e, günün kahramanı kesiliyor. Muharrirler e, bulunuyor ki, bulunuyor ki bu cellat hakkında methiyeler, kasideler yazıyor. Nemrut Mustafa Paşa'ya methiyeler yazıyormuş yazarlar. Aynı zamanda damat Ferit ve yaranı ve arkadaşları İngiliz parası ile Anadolu'ya karşı Müslümanlardan mürekkep, Müslümanlardan oluşan, yani Kuvayi Milliye'ye karşı Müslümanlardan oluşan mürekkep bir ordu teşkiline teşebbüs ediyor. Kuvayi İnzibatiye'yi kastediyor. Ve Şeyhülislam da Anadolu ile harbi, yani Kuvayi Milliye ile savaşı bir fariza-i diniye, dini bir gereklilik, farz gibi göstermeye kalkışıyor. İşte İstanbul'un o zaman gösterdiği şeytani manzara. Bu şekavetler, yani bu kötülükler, bu zilletler, bu rezaletler arasında yapılan hırsızlıkları, çalınan paraları, irtikap edilen suistimalleri, kötüye kullanımları zikretmek fazladır. Yani bunun yanında bir sürü de yolsuzluk, hırsızlık, irtikap yapıldı diyor. Bunlar bahsetmeye gerek yok diyor. Biz burada okumamızı bitirelim. Gelecek derslerde kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese iyi günler diliyorum.